Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Kutsal Kitabın tüm kitaplarını çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum sizlere. Bugün sizlerle ve sevgili izleyicilerimizle Tanrı'nın sözü olan Kutsal Kitap hakkında konuşmak için bir araya gelmekten çok mutluyum. Bugün birçok insan boş yere konuşuyor. Birçok insan utanç verici işler yapıyor. Ancak en değerli zaman bir araya gelip Tanrı'nın sözünü birlikte çalıştığımız zamandır. Sözlerinizin açıklanışı aydınlık saçar. Saf insanlara akıl verir. Galatyalılara mektubu incelememizde beşinci bölüme ulaştık. Bugün çalışmamız ruhun meyvesinden bahseden yirmi ikinci ayetten başlıyor. Önce stüdyodaki konuğumuza hoş geldiniz demek istiyorum. Yousef Riad kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sizi aramızda görmekten onur duyuyoruz.
Evet, Rab sizi kutsasın.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, ruhun meyvesinden bahsetmeden önce gelecek tüm ayetler ruhun meyvesinden bahseder. Galatyalılar beşe yirmi iki. Kutsal ruh hakkında bir fikre sahip olmamız gerekir. Kutsal ruhun kişiliği, tanrısı, ikameti, vaftizi, kutsal ruhla dolma gibi dolaşan unvanları kastediyorum.
Ee, kutsal ruh Tanrılığın kişiliğidir. Hristiyanlar tek bir Tanrı'ya, üç kişiliğe inanır. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. İsmiyle bahsedilen ilk kişinin Yaratılış birin ikinci ayetinde Kutsal Ruh'un kişiliği olduğunu bilmek bazıları için dikkate değer ve belki de garip gelebilir. Yer boştu, yeryüzü şekilleri yoktu, engin karanlıklarla kaplıydı.
Tanrı'nın ruhu.
Sonra diyor ki ve Tanrı'nın ruhu. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde hareket ediyordu. Burada Yaratılış birde kutsal ruhtan bahsedilmişti. Ayet iki, Yaratılış altıya üçte kutsal ruhun ikinci sözünü okuyoruz. Ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak. Kitabın sonunda ruh ve gelin gel diyorlar.
Gel diyorlar.
Kutsal ruh Tanrı'dır, öyle değil mi? Evet, o Tanrı'dır. Açıkça onun Tanrı olduğunu söyleyen iki ayet vardır. Petrus, Hananya'ya şeytan kutsal ruha yalan söylemek için neden yüreğini doldurdu? İnsanlara değil, Tanrı'ya yalan söyledin dediğinde.
O Tanrı'dır.
İkinci Korintliler üçe on sekizde şöyle diyor. Ve biz hepimiz peçesiz yüzle Rabbin yüceliğini görerek yücelik üstüne yücelikle ona benzer olmak üzere değiştiriliyoruz. Burada kutsal ruh Elçilerin İşleri beşte Tanrı olarak adlandırıldığı gibi Rab olarak adlandırılır. Evet.
Tanrı'nın isimlerine sahiptir.
Tanrı'nın isimleri vardır ve Tanrı'nın işlerini yapar çünkü o yaratır. Ruhunu gönderince var olurlar. Yeryüzüne yeni yaşam verirsin. Yaşam veren ruhtur diye diriltiyor. O ilahi özelliklere sahiptir çünkü o her yerde mevcuttur. Ruhundan nereye gidebilirim ya da senin huzurundan nereye kaçabilirim? Ve o her şeyi bildiği için ilahi özelliklere sahiptir. Çünkü ruh her şeyi, evet, Tanrı'nın derin şeylerini araştırır. O her yerdedir, o her şeyi bilendir, o zaman o Tanrı'dır. Bu arada şunu söylemek isterim ki, kutsal ruhtan kadın sesiyle bahseden insanlar var. İster basit ister kötülüğün sonucu olarak. Basitse kutsal ruhtan, kutsal kitapta her zaman eril formda bahsedildiğini söylemek isterim. Peki burada fark nedir? Bakın, Yunanca ruh kelimesi nötr formdadır. Alman dilinde olduğu gibi eril, dişil ve nötr vardır ve Yunanca'da tarafsızdır. Bu ruhtur ancak kutsal ruh hakkında konuştuğunda onun hakkında tarafsız bir biçimde değil, eril olarak konuşur çünkü ilahi bir kişiden bahsetmektedir.
Bir güçtür.
Bu nedenle eğer biri onun hakkında basitçe konuşursa dikkat etmesine izin verin. Ancak Yehova'nın tanıkları ya da kutsal ruhu yalnızca bir etki ya da güç olarak gören diğer insanlar gibi biri. Hayır, bu kötüdür. Çünkü kutsal ruh ilahi bir kişidir. Kutsal ruh dedi ki şimdi Barnabas ve Saul'dan ayrılın diyen bir güç gibisi yoktur.
Kutsal ruh tarafından yasaklandılar.
Kutsal ruh tarafından yasaklandılar ve Tanrı'nın kutsal ruhunu kederlendirmeyin. O salt bir güçse o zaman bir gücü üzmenin anlamı nedir? Bir güç üzülmez. Hayır, kutsal ruh ilahi bir kişidir. O Tanrı'dır.
O zaman kutsal ruh ilahi bir kişidir.
Evet.
Kutsal ruh Tanrı'dır. O Tanrı'nın işlerini yapar.
Haklısın.
O Tanrı'nın adlarına sahiptir.
Doğru.
Kutsal ruh genel olarak insanda ne zaman ikamet eder?
Ee, bu yeni ayete özgü bir kutsamadır. Eski ayette hiç yoktur. Bakın, eski ayette kutsallar, dindar insanlar ve doğru insanlar vardı. Ama kutsal ruh bunların hiçbirinde yaşamadı ve kurtuluş gerçekleşene kadar onun yaşaması mümkün değildi. Kefaret gerçekleştiğinde Kutsal ruh imanlıların yüreğinde oturmak için gelmiştir. Bu nedenle diğer dinlerde yaşayan diğer inananlardan çok daha büyük bir ayrıcalığa sahibiz. Kutsal ruh her imanlının içinde iman anından itibaren ikamet eder. Gerçeğin bildirisini, kurtuluşunuzun müjdesini duyup ona iman ettiğinizde siz de vaat edilen kutsal ruhla onda mühürlendiniz.
İnanlıdaki kutsal ruhun işleriyle ilgili başka bir şeyden bahsetmeden önce kutsal ruhun dökülmesiyle ilgili kutsal kitaptaki bir tanımı söylemek istiyorum. Kutsal ruh ne zaman yeryüzüne döküldü? Ne zaman geldi ve tekrar ne zaman dökülecek?
Ee, e, Pentekost gününde döküldü. Bu nedenle Petrus, Yoel'den bir ayet aktardı. Ondan sonra bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim. Gördüğünüz şey kehanetlerde bahsedilmeyen bir şey değil. Yoel ikinci bölümde bahsediliyor. Ama Petrus şöyle demedi, Rabbin peygamber aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. Çünkü kilisenin alınışından sonra başka bir dökülme var. Bu, Yoel ikinin gerçek gerçekleşmesidir. Ondan sonra bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim.
Kısmen.
Sadece inananlar üzerindeydi. Ama tüm bedenlerin üzerine değil, ancak Mesih'in bin yıllık saltanatının başlangıcında tüm bedenlerin üzerine dökülecek.
Sonra Yoel'in kehaneti kutsal ruhun dökülmesinden bahseder.
Evet.
Kısmen Pentekost gününde inananlar meclisinde yerine getirildi.
Doğru. Evet.
Rab'le birlikte bin yıllık krallığa girmeleri onları hazırlamak için kilisenin tüm bedenleri üzerinde meshedilmesinden sonra tekrar dökülecek.
Doğru. Çok doğru.
O halde artık dökülmeyi bekleme toplantıları, dökülmeyi bekleme olayı, dökülmeyi beklemenin dirilişi denen toplantıların olduğunu öğrendiğimde onlar da bir başka dökülüşü bekliyorlar. Doğaüstü bariz işlerde tezahür eden kutsal ruh bu İncil'le uyumlu mu?
Bakın, Tanrı'nın kelamını anlamamaktan dolayı Hristiyanlıkta çok şey oluyor Ayad kardeş. Tanrı'nın sözüne aykırı bir şey için sadakatle dua edersem bunun olmasını beklemeli miyim? Hayır. Sadık olsam ve dua etsem de Tanrı'nın sözlerine karşı hiçbir şey olmayacak. Daniel bu yüzden saygılı bir adamdı. O dedi ki, kitaplardan anladım, bu yüzden dua ettim. Sürgünden dönme zamanının geldiğini anlayınca dua etti. Şimdi birçok şey için dua ediliyor ve belki de sadakatle niyetleri yargılamıyorum tabii. Belki sadakatle ama Tanrı'nın sözüne karşı bir milyon yıl boyunca Tanrı'nın sözüne karşı dua etsem peki cevaplanacak mı? Sanmıyorum.
Ancak dökmenin İncil'deki tanımı Pentekost gününde dökülen, ardından eski insanlara dökülen kişinin yerine getirilmesi veya bin yıllık krallıktaki büyük sıkıntıdan dönen insanlardır.
Doğru. Göğe alınışından sonra. Evet, tüm insanların üzerine.
Tamam, tüm insanların üzerine.
Doğru.
Aradan sonra Tanrı'nın sözünde açıklandığı gibi kutsal ruhun vaftiz kavramı hakkında bir soru sormak için geri döneceğiz.
Evet. Tabii, tabii.
Sevgili izleyiciler, aradan sonra buluşmak üzere. Kutsal ruhun vaftizinin anlamını öğrenmek için bizi izlemeye devam edin.
Rab İsa, Yuhanna Müjdesi'nin on beşinci bölümünde asma ve dallar hakkında konuştuğunda ruhun meyvesinden bahsetti. Dedi ki, bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Hristiyan yaşamını kişisel çabalarımızla yaşayamayız. Çünkü içimizdeki eski doğa kutsal ruhun meyvesini üretemez. Tüm meyveleri benlikten ve çirkindir. Kutsal ruh aracılığıyla içimizdeki Mesih yaşamlarımızda ruhun meyvesini üretendir. Bu nedenle yaşamda kutsal ruhun varlığı ve egemenliği olmadan ruhun meyvesi yoktur. Tekrar döndük sevgili izleyiciler. Kutsal ruhun şahsı, Tanrı'daki şahsı olarak kutsal ruh. Kutsal ruh Tanrı hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Sorumuz şu: Kutsal ruhun vaftizinin anlamı.
Kutsal Ruh'un vaftizinden Yeni Ahit'te yedi kez söz edilmiş. Eski Ahit'te ise bahsedilmemiştir. Bu yedi kez, İncil'lerde dört kez, Elçilerin İşleri kitabında iki kez, mektuplarda bir kez. İncil'de Yeni Ahit'teki dört zaman vardır. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna. Vaftizci Yahya'nın konuşmasıyla ilgili olarak ben suyla vaftiz ediyorum ama aranızda kutsal ruhla vaftiz edecek bir kişi daha var. Bu Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'da belirtilmiştir. Elçilerin İşleri birde Rab bu vaftizden gerçekleşecek bir şey olarak bahseder ama bundan pek çok gün sonra kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz der. Elçilerin İşleri on birde Petrus, kutsal ruhun Cornelius evindeki insanların üzerine düştüğü zamanı hatırladı. Ve Rabbin kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz dediği şey buydu. Dört İncil'de gelecekte olacak bir kehanetti. Tarihsel olay, Elçilerin İşleri bir, Elçilerin İşleri on bir. Ruhsal anlamdan bir kez birinci Korintliler on ikinci ayet on üçte bahsedildi. İster Yahudi, ister Grek, ister köle, ister özgür olalım hepimiz bir beden olmak üzere. Aynı ruhta vaftiz edildik ve hepimizin aynı ruhtan içmesi sağlandı. Anlamı basitçe kutsal ruhun vaftizinin Tanrı'nın dağılmış çocuklarını tek bir bedende toplamasıdır ve bu beden Pentekost gününde oluşturulduğundan ve Mesih'in yüz bedeni değil bir bedeni olduğundan vaftiz tekrarlanmaz. Ve tabii ki her yeni inanan için yeni bir vaftiz yoktur.
O halde bu vaftiz törenine nasıl katılabilirim anlatır mısınız lütfen?
Evet. Kutsal ruh içimde yaşadığında ve beni kiliseye katılmaya zorladığı zaman vaftiz törenine katılırım ve Rab kurtulanları her gün kiliseye ekledi. Yıllar önce doğdum.
Bazı hücrelerle doğdum. Birçok hücre öldü ve birçok hücre oluştu. Ama Yusuf olarak hala yıllar önce doğmuş olan benim. Bütün hücreler belki hepsi değişmiş olmasına rağmen bir değişiklik yok. Muhtemelen hiçbir değişiklik olmamıştır. Ama yine de, yine de aynı kişi.
Doğru.
Kilisenin Pentekost gününde olan tüm üyeleri öldü. Fakat kilise olarak kilise bir varlık olarak Pentekost gününden beri var ve alınış gününe kadar var olacak. Yani tekrarlanan vaftiz fikri İncil'e aykırıdır. Vaftiz birdir.
Kutsal Ruhun Pentekost'ta dökülmesi, bireysel inananları toplamak ve onları yücelik içinde Mesih olan başa bağlı tek bir beden yapmak için Kutsal Ruhun Pentekost'ta inişi.
Doğru.
Buna Kutsal Ruhun vaftizi denir. Ve her gün bu bedene yeni bir kişi dahil edilir. Rab gelene kadar Pentekost gününde gerçekleşen vaftizi paylaşır, sonra beden tamamlanır.
Doğru.
Vaftiz, inananın beklediği ve doğaüstü tezahürlerin eşlik ettiği ikinci bir deneyim değildir.
Doğru. Değil tabii. Evet.
O halde Elçilerin İşleri kitabına bağlı tezahürler nelerdi? Bazı insanlar için kutsal ruhun vaftizi ile kutsal ruhun doldurması arasında kafa karışıklığı var mı? Bu kavram nedir?
Kutsal ruhun doldurulması tekrarlanan bir deneyimdir. Vaftiz tekrarlanmaz, dolum tekrarlanır dedik.
Vaftiz bir kez oldu ve tekrarlanmayacak.
Örneğin Elçilerin İşleri kitabının ikinci bölümünü okursanız eğer, Kutsal Ruhun üzerine indiği herkesin, üst odadaki yüz yirmi kişinin hepsinin Kutsal Ruhla dolduğunu göreceksiniz. O anda doldular. Dördüncü bölüme geldiğinizde bize Petrus'un Kutsal Ruhla dolu olduğu söylendi. Pavlus'a gelince, Hananya gelip onu vaftiz ettiğinde Kutsal Ruhla dolduğunu göreceğiz. Sonra ise Elçilerin İşleri on üçü okuduğumuzda, büyücü Elimas'a direndiğinde Pavlus'un Kutsal Ruhla dolduğunu okuduk. Daha sonra doldurma işlemi tekrarlanır. Kutsal Ruh varlığımın bir alanını, tüm alanı kapladığında Kutsal Ruhla doldurulurum. Kutsal Ruh'tan daha fazla aldığımdan değil, çünkü Kutsal Ruh ilahi bir kişidir. O bölünmemelidir. Bugün Kutsal Ruh'un dörtte birini alıyorum, yarın üçte birini alıyorum ve sonra onu alana kadar yarısını alıyorum. Hayır, Kutsal Ruh'u aldım ama ona varlığımı, kalbimi, tüm alanı vermedim. Ona bütün alanı verdiğimde bütün yeri dolduracak. Kutsal Ruh'un doldurması.
Doğru. Hala mesh denen şey hakkında bir sorun var. Yani kutsal yağla meshedilme. Birçok kez birinin mesh için dua ettiğini duyuyorum. Ve şöyle diyor, beni meshet ki sözlerinizle cesurca konuşabileyim. Kutsama kavramı nedir? Kutsal ruhla bağlantısı.
Meshetme sabittir. Bu Elçi Yuhanna'nın birinci mektubunun ikinci bölümde söylediği şeydir. Ama ondan aldığınız mesh sizde kalıcıdır. Bunu demiştir. Konut kalıcıdır.
Kutsal ruh yaşadığında sizi asla terk etmeyecektir. Kurtuluş günü için o ruhla mühürlendiniz. Vaftiz birdir. Bunu açıkladık ve her inanana tekrarlanmayacağını, yeni bir vaftiz olmayacağını söyledik. Bedeni oluşturan tek bir vaftizdir. Doldurma tekrarlanır. Doldum ama tekrar tekrar doldurulmam gerekiyor. Çünkü bazen doldurulabilirim, başka bir zaman doldurulamam. Ve kutsal ruhla doldurulmam gerek.
Tamam. Kutsal kitap meshetme hakkında ne der? Oradan bir referans istiyorum.
Evet, bu inananın meshedilmesi hakkında açıktır.
Evet.
Yuhanna ikinci bölümün ilk mektubunda ve ayrıca ikinci Korintliler birinci bölümde imanlının meshedilmesi, birinci Yuhanna'nın ikinci bölümünü şu şekilde okumama izin verin lütfen. Ama ondan aldığınız mesh sizde kalıyor ve siz birinin size öğretmesine ihtiyacınız var. Fakat aynı Mesih'in size her şey hakkında öğrettiği gibi doğrudur ve yalan değildir. Bu birinci Yuhanna ikiye yirmi yedide.
Kiminle konuşuyor? Bütün inananlarla konuşur.
Önce Tanrı'nın tüm çocuklarıyla konuşur.
Bu geçmişte oldu. Aldığınız mes, o zaman kutsal ruhun inananın içinde ikamet etmesidir.
Ve bu kesinlikle buna meshetme denir.
Bu meshetmedir.
Doğru.
O zaman şimdiye kadar sizden öğrendik ki kutsal ruh tüm işleri ve isimleriyle Tanrı'dır ve o işiten, yasaklayan ve konuşan kişidir.
Ek bir şey değil, hayır. Aynı.
Kutsal ruhun Tanrı'dan doğduğu anda ya da Rab İsa Mesih'e yürekten iman ettiği anda imanlının içinde yaşadığını da biliyorduk.
Doğru. Doğru. Doğru.
Eski ahitte o kalmadı ama Pentekost gününde döküldü.
Doğru.
Bu aynı zamanda Tanrı'nın tüm çocuklarını toplamak ve onları Mesih için tek bir beden yapmak ve onu bedenin başı olan Mesih olan başa, bedenin başına birleştirmek için kutsal ruhun vaftizi olarak da adlandırılır.
Çok doğru. Kesinlikle. Evet.
Kutsal ruh onu doldurduğu için inananda işler. Elbette bir kişi Mesih'in bedenine katıldığında kutsal ruhun vaftizine katılır. Kutsal ruhu doldurur, kutsal ruh Mesih'in olandan daha fazlasını alır ve inananın varlığını doldurur.
Evet.
Meslenen şey kutsal ruhun ve onun kalbimde ikamet etmesidir.
Evet.
O bana öğretmeye muktedirdir.
Hı.
Bazı insanlara özel istisnai bir iş değildir.
Doğru.
Bu kutsal ruh hakkındaki gerçek İncil kavramıdır.
Evet.
Evet, Galatyalılar beşte size ruhun meyvesi hakkında bir soru sormak için ara vereceğiz ve sonra geri döneceğiz Yusuf kardeş.
Doğru.
yirmi iki.
Evet.
Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle bizimle kalın.
Kutsal Ruhun meyvesi hakkındaki bu büyük bölüm olan beşinci bölümdeki çalışmamızı tamamlamak için tekrar geri döndük sevgili izleyiciler. Galatyalılar beşe yirmi ikide bize anlattığı ruhun meyvesi nedir?
Ha, meyveyi tekil olarak söylediğini fark ettiniz. Meyveler değil, meyve dedi. Ve işleri söylediğini fark ediyorsunuz. Çalışmalar bizi gürültünün ve yüksek seslerin olduğu atölyeye götürüyor. İnsanın, insanın yapabileceği şey bedenin işleridir.
Bunlar benliğin işidir. Ama ruhun meyvesi.
Ama ruhun meyvesi ve sonra bizi bahçeye ve tarlaya, Tanrı'nın açıklanamayan gizli çalışmasına götürür. Küçük bir tohum ekersin, sonra onu bir ağaca dönüştüğünü görürsün. Sonra her mevsim harika meyveler verdiğini. Evet, bu Tanrı'nın işidir. Meyve içimdeki kutsal ruhun işi ve meyve tekil olmasına rağmen biri bunun dokuz tane üzüm salkımına benzediğini söylese de burada dokuz Hristiyan erdeminden bahsettiğini görüyoruz. Üç tanesi Tanrı'ya, üç tanesi başkalarına ve üçüncü de kendi içine yöneliktir. Kendi öz içe, üçü de Tanrı'ya ama ruhun meyvesi sevgi, sevinç ve de esenliktir. Diğerlerine yönelik üçü sabır, nezaket ve iyiliktir. Bana bağlı olan üç, içerisi inanç ya da sadakat ya da güvendir. Bunların hepsi aynı Yunanca kelimeden çevrilebilir. Sonra yumuşak huyluluk, öz denetim. Bunlar bende kutsal ruh tarafından yaratılmıştır. En büyük meyve Tanrı'ya, sevgiye, neşeye, barışa yöneliktir. Sanırım Mesih, Yuhanna on beşin ünlü bölümünde bu meyve getirmeniz için babamı yüceltir hakkında konuştuğunda bu üç şeyden bahsetmiştir. Sevgiden, sevinçten ve barıştan. Ama orada Yuhanna on beş ve on altıda not edersiniz. Yani on dört, on beş ve on altı sevgimden bahsetti, sevincimden bahsetti, huzurumdan bahsetti. Sevgim sana vereceğim ve birbirinize tezahür ettirmelisiniz dedi. Ve bunun keyfini çıkarman için sana sevincimi vereceğim ve esenliğim. Size esenliğimi bırakıyorum, esenliğimi size veriyorum. Böylece Mesih ona tüm yücelik olsun, vedasında çarmıha gerilmeden önce, öğrencileriyle yaptığı son konuşmasında bize verdi ve sevgisini, sevincini ve barışını tattırdı. Meyvelerden bahsetti. Bence bu, ruhun içimize yerleştirmesi için en büyük meyvedir. Sevgi, neşe, esenlik ama aynı zamanda başkalarına tezahür etmesi gereken meyveler. Ve de kendimle uğraşırken ortaya çıkması gereken başka meyveler de var.
Müthiş. Bedenin işlerinin fabrika gürültüsüyle, gösteri sevgisiyle bağlantılı olduğunu bize anlattınız. Ama meyve sessizlik içindedir.
Evet.
Ruh sessizce çalışır.
Evet.
Burada konuklarımıza dönüp sorularını alacağız.
Kutsal Ruhun gücünü içimde nasıl hissedebilirim? Yani Tanrı'nın ruhunu bende yaşadığı fikri dürüst olmak gerekirse özellikle bir deneme olduğunda, kötü bir şey olduğunda veya çok doğal olarak yakalandığım bir şey olduğunda ya da direnirsem bile bunu hissettiğimi hayal edemiyorum. Sıradan bir insan olarak ya da benim yeni doğan bunu istiyormuş gibi direniyorum ama kutsal ruhun gücü nerede?
Kutsal ruhun ikametini ve liderliğini nasıl deneyimleyebilirim?
Bence insan kurtulduktan sonra güzel bir şeyden zevk alıyor. Birincisi, daha önce tatmadığı gerçek ve derin bir neşenin tadını çıkarır. Ve daha önce tatmadığı gerçek derin bir huzurdur bu. Daha önce sevmese de sevmeye başlar. Onda meydana gelen bu değişim, boşluktan meydana gelmemiştir ve sadece bir illüzyon değildir. Fakat onda mutluluk, neşe ve esenlik yaratan gerçek bir güç ve kutsal yaşam. Bunların hepsi içimizde yaşayan kutsal ruhun bir meyvesidir. Fakat kutsal ruha yer vermezsem eğer, kutsal ruhu içimde bile hissedemezdim. O bendedir ama o üzgündür. Buna dikkat etmeli ve kutsal ruhu içimizde neyin üzdüğünü belirlemeliyiz. Eğer günahsa ondan mutlaka tövbe etmemiz gerekmektedir.
Tamam, günah kutsal ruhun doğasıyla çelişir. Çünkü o kutsallığın ruhudur.
Doğru. Evet. Doğru.
Kutsal ruhun kutsallığını etkileyebilecek kirliliğe uygun değildir. Ben de çalışmayı yakalayabilir ve üzülebilir.
Doğru. Ele geçirebilir.
Yusuf kardeş, tabii ki bahsettiğimiz dokuz saygıya değer erdem. Her birinin bir bölüme ihtiyacı var.
Evet.
Ama bazılarını alıp onlara uğramak isterseniz o sevgi dediğinde ben sadece sevgiyi kutsal ruhun ürettiği ve insanlardan gelen diğer sevgi türlerinden ayrılan bir erdem olarak sevgiyi incelemek istiyorum.
Eğer sevgiyi ve meyvelerini bilmek istiyorsanız birinci Korintliler on üçü okumanız gerekiyor. O harika. Sevgi sabırlıdır. Sevgi şefkatlidir. Sevgi her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder, her şeye dayanır. Sevgi haksızlığa sevinmez. Gerçek olanla sevinir. Bütün bir bölüm sevgiden ve onu gücendirenlere karşı bile işlerin insanında neler yarattığından bahseder. Bu sevgi Mesih'tir.
Yani kutsal ruh tarafından verilen versiyon sevginin orijinal versiyonudur. Dünyada sunulan sahte olandır.
Doğru. Elbette.
Neşeden bahsetmek istersem, yani sevinçler, insanların kutladığını, güldüğünü, eve mutlu döndüklerini görüyoruz. Bu neşe değil mi?
Evet, kutsal kitap bunu şöyle ifade ediyor.
İkiyüzlülerin sevinci ise bir anlıktır. Ancak kutsal ruhun içimizde yarattığı sevinç derin bir sevinç. Siz ifade edilemez ve ihtişam dolu bir sevinçle sevinirsiniz. Görkemin mührü ve koşullar tarafından değiştirilmeyen bir sevinçle karakterize edilir. Her zaman Rab'de sevinin. Tekrar söylüyorum. Sevinin. Acının ortasında bile mi? Evet, ıstırabın ortasında bile. Sözü çok ıstırap içinde. Kutsal ruhun sevinciyle almış olarak üzüntü koşulları vardı ama kutsal ruh onları doldurduğu için sevinç vardı. Ve öğrenciler sevinçle ve kutsal ruhla doldular.
Son erdem olan öz denetimde durmak istiyorum. Kendini kontrol etmek deyiminin anlamı.
Kendini kısıtlama. Hiçbir şeyi arzulamamak için almama ve zevk almama izin verilen şeyler olduğunu ve sahip olmaya hakkım olmayan başka şeyler olduğunu biliyorum. Doğal insan her şeye sahip olmak ister. Ama inanan nefsine hakimdir, nefsine egemendir. Hakkı olmayanı tabii ki reddedecektir.
Doğru. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi kutsasın.
Bölümümüzün sonuna geldik. Burada izninizle konuklarımıza döneceğiz. Evet. Bugünkü bölümden ne öğrendik acaba arkadaşlar?
Ruhun meyvelerinden birinin sevgi olması beni duygulandırdı. Bizi öncelikle Tanrı'nın yarattığı orijinal sevgiye geri götürdü. Çünkü Tanrı sevgidir ama inanç dışı olan sahte sevgi, Tanrı'nın koşulsuz sevgisinden çok farklıdır.
Kökü yoktur. Geçici ise kökü yoktur. Evet. Doğru.
Ruhun meyvesi her yönüyle ilgilendi. Tanrı ile olan ilişkimi, başkalarıyla olan ilişkimi ve kendimle olan ilişkimi, her şey birdir. Bu kutsal ruhun inananın içinde ikamet etmesinin sonucudur.
Teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Tanrı sizi korusun.
Sizinle çalışmaktan zevk aldık.
Rab sizi korusun.
Tanrı sizi korusun. Sevgili izleyiciler, kutsal ruhun yeryüzüne gelişi ve imanlılarda ikamet etmesi için Rab'be şükrediyoruz. Ne yapmaya geldi? Onun bireysel inananları toplamaya ve onlardan Tanrı'nın en harika evini yapmaya, onlardan Mesih'in bedenini yapmaya ve onu yücelikte olan başa bağlamaya geldiğini biliyorduk. Ve her bedenin değerini baştan aldığı biliniyor. Peki kilisenin başı nerede? Mesih olan vücudun başı nerede? Kutsal kitap onun hakkında şunları söyler. Tanrı'nın Mesih'i ölümden diriltirken ve göksel yerlerde sağında oturturken onda sergilediği üstün güçle aynı etkinliktedir. Tanrı onu bütün yönetimlerin, hükümranlıkların, güç ve egemenliklerin, yalnız bu çağda değil, gelecek çağda da anılacak bütün adların çok üstüne çıkardı. Onu her şeyin üzerinde baş olmak üzere kiliseye verdi. Kilise onun bedenidir. İsa'nın bedeninin yeryüzündeki yüksek değeri başının değeriyle aynıdır ve Mesih'in bedeninin görkemi başının görkemiyle aynıdır. Bu yüzden Rab İsa'nın Tarsuslu Saul'e neden bana zulmediyorsun demesi çok tuhaftı. Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.